Guys selam. Az önce video açmaya çalıştım, açamadım.
Bu vlog mu?
Bu vlog.
Ya ilk vlog yapalım mı?
Konuşma.
Hi guys arkadaşlar.
Selam.
Ee, bugün e, vlog çekmeyi unuttuk.
Bir karar aldık.
Evet.
O yüzden şimdi çekiyoruz. Ya bir karar aldık aslında.
Evet.
Bu giriş videomuz olsun, tamam mı?
Geç olsun güç olmasın.
Arkadaşlar şimdi şöyle, bizim şu an önde de iki kişi var bu arada.
Hastayım. Evet.
Ee, neyse arkadaşlar şimdi biz yıllar önce bir YouTube hesabı açacaktık iPhone aldığımızda. Hepimizin iPhone'u var. Sadece Ebrar'ın yok. Hepimizin iPhone'u var.
Kanka benim telefon onun zaten. Ben bana izin vererek kullandırtıyor.
Tam bu YouTube kanalı için, tamam mı? Ee, hepimizin iPhone'u var. Ee, Ebrar hariç. Ama şey...
Oo.
<laughs> Ama şey arkadaşlar, hiçbirimiz çekmiyoruz.
Bu biraz ağır oldu.
Hiçbirimiz çekmiyoruz. Çünkü YouTube hesabı açamadım.
Ben olsam, ben olsam
Ben açacaktım, açamadım. Girişim kabul edilmedi.
su.
O kadar öyle. Yani bu
Bu bir başlangıç videosudur.
bu bizim bir e, giriş videomuz olsun arkadaşlar. Hepinizi e, biz koşu yoluna gelmiştik aslında kahve Ravza'ya göster.
E, Ravza.
Ravza bir bak.
Main character. Ne oldu?
YouTube kanalımız için bu. Tamam mı? Bu giriş videosu.
<laughs>
Tamam, çevirebilirsin.
Ağzına tüküreyim.
Ee, şimdi arkadaşlar, onu sadece ben konuşuyorum.
Pardon.
Millet beni itici zannedecek.
Hayır.
Neyse. Arkadaşlar öyle bir insan değilim. Çok samimi bir insanım bence.
Ne alaka ben?
O kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları şeye götürüyorum.
Bir de bir elli üç boyum var yani. Ne kadar itici olabilirim. Benim adım Cafer. Takılırım kızlarla.
Ee, Notis'e götürüyorum. Bu ne be?
Hem de birden fazla değil.
Bende bu özellik yok.
Ay bir değil. Oğlum bir şey anlatıyordum kanalımda.
Tamam, anlat.
Kanka sesim yok.
Aa. <laughs> Neyse. Ha, bugün koşu yoluna geldik işte.
Şimdi.
Dedim ki ben de mi böyle bir geçiş yapsam?
Yarın yine penye.
<laughs> Penye. Kini gösteriyorum size şimdi.
Ben de
Bir dakika, annem aramış. Görüyor musunuz?
Babam arıyor ne değil mi?
Annem aramış, bir tut arayayım.
Durduruyorum. Durduramıyorum bunu. Bay bay.
Hepinizi seviyorum baba, Allah'a emanet.
Bay bay.
Neyse. <laughs>